Herkese merhabalar. BİM marketlerinde 16 Haziran tarihine kadar raflarda hangi ürünler yer alacak? Hepsini ve daha fazlasını bu videonun içerisinde bulacaksınız. Videoya başlamadan önce BİM, A101 Şok, Migros ve Tarım Kredi gibi marketlerin en güncel fırsatlarından anında haberdar olmak için yapmanız gereken sadece market indirimleri kanalına abone olmak. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ürünleri tanıtmaya başlayalım. İlk ürünümüz Dana Kangal Sucuk Sultan'ın 500 gram fiyatı 199 lira. Banvit'in piliç bonfilesi kilogram fiyatı yine gayet uygun bir fiyat 149 liraya düşmüş durumda. İçimin 3 kilogramlık az yağlı yoğurtları 95 lira. Yarım yağlı eritme peynir 1 kilogramı 239 lira. Değerli izleyenler, şöyle de bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eritme peynir, tost peynir, bunları birazcık araştırmanızı, hani mutfaklarımıza ne kadar girmesini sağlamalıyız. Bunları bir araştırmanızı sizlere öneriyorum. Çünkü kaşar peyniri mesela fiyat olarak eritme ve tost peynirlerinden biraz daha fazla, bilginiz olsun. Lor peynir Aknaz'ın 1 kilogram fiyatı 59,50. Tam yağlı taze süzme peynir Torku'nun 450 gram 89 lira. Binvezir'in 1 kilogramlık tam yağlı taze kaşar peynirleri 259 lira. Aktu'nun 250 gramlık paketlerinde tam yağlı dil peynirleri 69,50. Torku'nun 400 gramlık tam yağlı tost peynirleri 139 lira. Torku'nun krem pareleri avantajlı paket 3 çarpı 180 gramı 109 liraya gelecek. Kakaolu fındık kreması Sarelle'nin 700 gram 175 lira. Çözünebilir kahve Jacobs'un 100 gramlık 108 lira. Kavrulmuş kajular Simbat'ın 300 gramı 159 lira. Tuzlu yer fıstığı Simbat'ın 500 gram 64,50. Çözünebilir hindiba detoks kahvesi 150 gramlık paketlerinde 149 lira. Bu fırsatlar 16 Haziran tarihine kadar devam edecek. Aromalı içecek çeşitlerinde Dimes'in 1 litre fiyatı 34,50. Juice'un koruyucu içermeyen 1 litrelik karışık tropik meyve aromalı içecekleri 22,50. Meyve parçacıklı içecek çeşitleri yine Juicy'nin 19,50. Red Bull'un enerji içecekleri 4 çarpı 250 milimlik 149 lira. Aromalı içecek çeşitlerinde Bubble Tea'ler 47,50. Doğal zengin mineralli maden suyu Sırma'nın 1 litre fiyatı 19,50. Dimes'in 1 litrelik Cool Lime Mix'leri 89,50. Meyveli, mineralli gazlı içecek çeşitleri Avoya'nın tatlandırıcı ve koruyucu içermeyen bu ürün 4 çarpı 250 milimlik 65 liraya gelecek. Ananas, Hindistan cevizi aromalı gazlı içecek 1,5 litre fiyatı 27,50.
Tito'nun çilek ananas aromalı soğuk çayları 1,5 litre fiyatı 27,50. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi buraya kadar izlediyseniz lütfen videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin vermiş olduğu desteklerle biz daha çok kişiye ulaşma imkanımız oluyor. YouTube'un algoritmasına bu şekilde giriyoruz. Destekleyen, destek veren herkese şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Çikolata kaplı meyve barları 29,50. Tam yağlı sütler Dost'un 1 litre fiyatı 32,50. Bakın bitkisel krema, yani hayvansal değil, Dost'un 200 milimlik paketlerinde fiyatı gayet uygun, 14,50'ye gelecek. Çokomeller 8'li paket fiyatı 45 lira. Fındık kremalı sütlü çikolata kaplamalı gofretler Nestle'nin kutu ile satılıyor bu ürün 99 lira. Patates cipsi çeşitleri Patito'nun 135 gram 27,50. Banvit'in 1 kilogramlık piliç çıtır göğüs kuşbaşısı 189 liraya gelecek. Açık büfe hindi sosis Pınar'ın 430 gramlık paketlerinde 75 lira. Banvit'in 1 kilogramlık özellikle bekarlar için çok uygun bir ürün piliç acılı kebap 1 kilogramı 119 lira. Çikolata kaplamalı fındıklı gofret Biskolata Nirvana 49 lira. 200 milimlik Sekin küçük boy ayranları 6,50. Dana Macar salam Namet'in 2 paket bir arada 39,50. Piliç füme Danet'in 150 gramlık paketlerinde 32,50. Aytaç'ın piliç jülyen sosisleri 500 gramlık paketlerinde 69 lira. Kinder Bueno fındık kremalı beyaz çikolata kaplı gofretler 28,50. Hindistan cevizi kremalı mini gofretler 59 lira. Derme'nin 500 gramlık yaş hurmaları 99 lira. Meray'ın ceviz işleri 400 gramı 190 lira. Cevizli pekmezli pestiller Keyifçi'nin 400 gramlık paketlerinde 99,50. İçimin 2 litrelik ayranları 59 lira. Altın Kılıç'ın yaban mersinli kefirleri 250 milimi 24,50. Yaban mersinli ahududulu probiyotikler Activia'nın 150 gram fiyatı 32,50. Çilekli sade yoğurtlar yine Activia'nın 49,50. Pınar'ın 3 kilogramlık doğal yoğurtları 119 lira. Altın Kılıç'ın 1 litrelik laktozsuz kefirleri 67,50.
Tam yağlı süzme yoğurtlar Sekin 400 gramlık paketlerinde 49,50. Bademli içecekler 500 milimi 65 lira. Böğürtlenler yine dondurulmuş ürün 350 gramlık paketlerinde 109 lira. Ve son ürünümüz Pınar Denge 1 litre yarım yağlı laktozsuz sütler 39,50'ye gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.